Merhaba arkadaşlar. Mustafa Miraç merhaba yap. Çıkaralım mı bunu, sıkıldın mı? Hadi çıkaralım onu o zaman. Dışarısı çok soğuk. Merhaba arkadaşlar. Biz geldik ablalara hediye almaya, değil mi Mustafa Miraç? Nereye bakıyorsun öyle? Hmm. Aşağıya bakıyormuş, oyun oynuyorlar. Hadi gel biz gidelim Mustafa Miraç. Ne almaya gideceğiz şimdi? Ve asansöre mi bineceğiz? Asansöre binmemize gerek yok ki. Gel bakalım ablalar, biz ne hediye alacağız? Çanta alacağız o kesin de zaten. Bakalım nasıl bir çanta alacağız. Çünkü tutturdular çanta çanta diye. Mustafa Miraç. Ne alalım ablaya? Ne alalım? Çanta mı? Hadi nasıl bir şey bakalım. Hadi gidelim bakalım. Nasıl güzel bir şey bulabilecek miyiz? Bakalım Mustafa Miraç ablalar ne alacak? Aa, aşağıda atlı karınca var. İnip biz de mi binelim Allah acaba? Hadi gel önce işimizi halledelim. Sonra gidip binelim, tamam mı? Hadi gel. Önce işimizi halledelim. Ablalarımıza hediyelerimizi alalım. Sonra gidip biniyoruz. Hadi gel. Gel bakalım. Ne oldu? Gidelim bakalım. Burada da çok güzel çantalar vardı Mustafa Miraç. Hadi gel. Bakalım ablalar beğenecek. Mustafa Miraç sen seçeceksin ama, tamam mı? Hadi gel. Şöyle seni önden alalım. Gel bakalım. Bir dakika anneciğim gel. Şimdi gel bakalım. Burada çok güzel çantalar var. Gidip oraya bakalım, tamam mı? Evet. Hadi bak, çantaları görünce nasıl koştu hemen. Hadi git. Evet. <laughs> Nasıl bir şey alacağız şimdi? Bak şu da çok tatlıymış. Ya bak bu da güzelmiş. Değil mi? Ay evet. Aslında Asmin bizden şöyle bir şey istiyordu. Yani evet, omuza, omuza takılan şey istemiyorum dedi. Bak bu da çok tatlıymış. Bakalım biraz daha bakalım. Hmm, bak bunlar da güzelmiş. Başka model var mı? O mu güzel? Bu mu güzel aşkım? Hmm, Asmin böyle bir şeyler istiyordu ya. Omuza takılanlardan istemiyorum deyip durdu. Şu da güzelmiş aslında. Bak. Şöyle bir şey. Evet o da çok güzel ama o büyük. Biraz da ufak güzel bir şey alalım aşkım. Gel. Taktın mı onu? Hadi gel. Şurada bir bakalım. Aa, burada da varmış Mustafa Miraç. Aslında bunlar da güzelmiş.
Ay bak bunu.
Evet ama bu okul çantası gibi duruyor aşkım. Da böyle gezmelik olsun anneciğim. Gel bir. Gel bir şuraya da bakalım. Ama o erkeklerin. Sana da mı alalım? Gel bakalım, sana da alırız olmazsa. Gel bir önce ablalar çıkaralım aradan. He, bunlar da büyüklerinmiş zaten, olmaz. Gel bir biraz daha bakınalım. Evet.
Hmm. Anneciğim onlar olmaz. Onlar olmaz. Çok tatlıymış ama ya. Tabii onlar için bakmıyorum da. Hmm. Evet. Gel olmazsa şöyle bakarız. Mustafa Miraç gel. Gel bir şuralara da bakalım, bir bakalım. Güzel bir şey bulabilecek miyiz? Hı hı. Gel olmazsa Elsi'ye inelim hadi gel. Evet onlar olmaz ama onlar şeyin. Küçüklerin bak. Bu neymiş? Hangi marka? Ha. Gel. Anneciğim gel gel. Hadi gel biz aşağı inelim. Gel. Şöyle geçeyim. Dur. Hadi gel biz Elsi'ye inelim, ben size bakalım bir. Burada beğendiklerimiz de aklımızda bulunsun. Tamam mı? Hadi gel şöyle geçelim biz. Bir aşağıya da bakalım. Aşağıda ne varmış? Ya da burada aa, Civil'e de bakalım mı? Bak burada Civil'de de varmış. Hadi Civil'e de bakalım biz. Olmazsa oradan bir tane alırız. Dur anneciğim. Şunu bir tutar mısın aşkım? Gel. Hı. Sıktı ya beni. Ver onu bana. Dışarısı çok soğuk. Bunları da kendimize getirdik. Ağırlaştırdık. Hadi gel. Gel bakalım. Oğlumla gidelim. Bir de şuraya bakalım. Hangisi güzelse onu alacağız değil mi Mustafa Miraç? Hadi önünü açabilirsin istiyorsan, çok sıcak olduysa. Önünü aç bakalım. Dur dur. Şöyle çek bakalım. Bir dakika. Tam açma tamam. Dur dur dur. Evet tamam. Öyle hayır hayır indirme indirme kalsın. Sadece önünü aç dedim. Ha. Biraz rahatla. Çok sıcak çünkü. Ay, gel. Evet hadi gel bakalım. Sıra Civil'e geldik. Gel bakalım buraya. Bakalım ablalara buradan alacağız. Ney? Evet onlar değil ama onlar erkeklere göre. Hadi gel biz ablaların bölümüne gidelim. Sonra gelip bunlara bakalım tamam mı? Gel. Aa, burada ne kadar güzel oyuncaklar varmış Mustafa Miraç. <laughs> Çok tatlı oyuncaklar gelmiş. Evet. Şunlara da bir bakar mısın? Bak bu da çok tatlı bir tavşanmış. Evet. Çok tatlıymış. Gel. Gel gel. Evet. Hmm. Kayak botları varmış. Hadi gel. Bakalım çantalar neredeymiş. Ama aslında var ya, çanta yerine aslında şey mi alsam? Şu kulaklıklar aklıma geldi ya. Onu da çok istiyordu. Acaba ondan mı alalım Mustafa Miraç? Ha? E burada yok muydu onlardan ya? Dur bir dakika anneciğim. Dur bir dakika. Şöyle geçelim. Hı.
Yok şunlar değilmiş ya. Dur annem. Anneciğim dur, onlar değil. Ha, burada çanta yok muymuş ya? Yokmuş galiba. Hmm. Ben burada var diye biliyorum da burada da bulamadık. Neyse olmazsa Elsi'ye gideriz. Gel bir şuradan da bakalım bir. Olmazsa oraya gideriz. Ben var diye biliyordum çünkü. Gel bakalım bir. Aa, burada yokmuş Mustafa Miraç. Hadi Elsi'ye gidelim o zaman. Yokmuş burada aşkım. <laughs> Gel oraya gidelim. Bay bay yapıyor hemen. Şaşkın. Gel. Hemen bay bay. Bay bay mı yapıyorsun hemen? Hayır hayır, daha ablalara hediyemizi tamamlamadık ki. Tamamlayalım bir. Aa, bak burada kulaklık varmış ha. Hı, bak kulaklık bulduk. Bakalım olmazsa ablaya şunlardan bir tane mi alalım? Bunlardan da çok istiyordu çünkü. Hı? Ama bunlar da sanki küçükmüş ya. Çok ufakmış Mustafa Miraç. Şunun şeyli olanı vardı. Aa bak ben onu nerede bulacağımızı buldum. Gel bir bakalım, direkt oraya gidelim o zaman. Hadi gel. Gel gel gel, biz direkt oraya gidelim. Evet. Gidelim bir de oraya bakalım değil mi Mustafa Miraç? Evet, kitap onlar. Onlar kitaplar evet. Size her zaman buradan alıyorum zaten renkli kitapları, boyamaları falan. Evet gördüm. Biz önce bir gidelim bakalım. Onları da bulacağız bakalım. Evet biz geldik. Evet. İstediğimiz yere de geldik evet. Evet şunlardan mı alalım ablalara? Ha? Mustafa Miraç? <laughs> Bakayım bakayım sana. Tak bakayım. Güzel olmuş mu olmamış bakayım. Tak bakayım. <laughs> Şöyle de. <laughs> Anneciğim kulağına geçireceksin şunu. Kafana değil. Kulağına geçir. Neyse bilmiyorsun. Hadi bırak. Sen de şunu bakalım bir. Gel bir. Bunlar da güzelmiş de şunaymış. Ha, sadece atkıymış bunlar. Hmm. Bakalım güzel bir şey alalım. Şu, şunlar sadece atkıymış Mustafa Miraç. Bir dur ya. Şuna bakalım bir. Bu da güzelmiş ama sadeymiş, öyle şey değilmiş. Evet. Bakalım bir dakika. Çanta da var mıymış? Gel bir çanta da bakalım. Hmm. Gel bir dakika. Gel anneciğim. Hmm. Çanta da şurada varmış bak. Şu varmış çanta. Güzelmiş aslında.
Çok güzel bir şey olarak duruyor. Anneciğim ne aldın eline? Anneciğim biz onu almayalım, kırılır aşk. Köpüş duruyor evet. Gel bir şuraya da mı bakalım? Gel bir şuraya bakalım. Hmm, renkli tokalar falan da varmış. Hmm, ay bak bu da çok güzelmiş. Mustafa Miraç gördün mü? Çok tatlıymış. Gel anneciğim şunlar sadece toka anneciğim. Bunlar toka. Biz ne alalım ne alalım bilmiyorum ki. Yapmadık. Hadi bir de Elsi'ye gidip bakalım o zaman. Bir de orayı deneyelim. Ondan sonra karar veririz zaten. Bakalım biz geldik yine. Şöyle geçelim. Bayağı yoğunmuş bugün de burası Mustafa Miraç değil mi? Hadi gel bakalım. Biz gidelim bakalım. Şöyle geçelim. Bulabilecek miyiz bakalım. Bulmamız lazım zaten ya. Burada vardı. Şöyle çantalar varmış da bunları pek fazla beğenmedim ben. Şöyle çocuk bölümüne bak, şu tarafta varmış galiba. Gel Mustafa Miraç. Şöyle geçelim anneciğim. Gel. Gel gel gel, elini ver bana. Gel aşkım yavaş. Şöyle geçelim. Hmm. Evet şurada ayakkabılar falan mı varmış? Ne oldu anneciğim? Burada ayakkabılar falan varmış da. Dur. Mustafa Miraç hadi biz karar veremedik ne alacağımızı ya. Çok aradık ama hiçbir şey bulamıyoruz. Normalde her yerde çanta olur Mustafa Miraç. Beni çekiştirmiş götürüyor o da kendi işi için. Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun aşkım? Aşkım o büyük araba, biz onu nasıl taşıyacağız götüreceğiz? Seninki evde var. Ya biz ablalara hani ne aldık biz ablalara aşkım? Biz bunu götüremeyiz ki. Senin bunda evde var ya, sen biniyorsun. Evdeyken sana çıkarayım tamam mı? Gel biz ablalara ne alacağız? Biz ablalara bir şey alamadık. Hadi ne alalım? Oyun hamuru falan mı alalım? Ne alalım? Şunlar neymiş? Şu nasıl bir şeymiş? Aa bak bu da çok güzel bir şeymiş Mustafa Miraç. Ha? Bu da güzelmiş. Ha? Bak böyle oyun hamuruyla falan oynuyorlarmış. Ha? Hamur. Dur bir bakalım, bu da aklımızda kalsın. Gel bir. Başka ne var? Hmm, maymuncuk. Ne o bakayım, o ne? O da oyun hamuruymuş da. Aa, ne varmış içinde? Oyun hamurları var. Bir de şey mi var? Malzemeleri varmış. Dur aşkım. Bekle. Şu değil ama ya. Bekle bir dakika, güzel bir şey alalım. Aa şu kum şeyiymiş bak. Ha, bu da güzel. Aa yok bu kum değilmiş. Şu kum değil değil. Bak şunlar kummuş. Sana da bundan mı alalım? O renk alma o zaman. Sen şu renk al. Oyun. Oyun kumu. Evet sen şunu al. Tamam mı? Tamam sana onu alalım o zaman. Ay bak şu da güzel bir şeymiş. Kendi boyuyorlarmış bak hepsini.
Efendim? İstemiyor musun onu? Neden? Neden istemiyor? Bunun kumu daha renkli, daha güzel ama bak mor renk. Mor renk bunun kumu, gördün mü? Tamam, sen onu istiyorsan onu al. Diyecek bir şey yok. Sen onu beğenmişsense bak bu renk de var. Ya bu renk de var. Hangisi? Yavaş yavaş en arkada olan alacak bak. Oğlum öndekileri al, niye arkadakileri alıyorsun ki? Bu nasıl bir şeymiş bak. Hmm. İçinde bayağı şey varmış. Bak bu setler de güzelmiş. Ne bayağı varmış. Sen sen şimdi bunu istemiyor musun? Bu çok güzel. Oğlum ya. Gel bir ablaları seçelim o zaman. Bak şuraya hep devireceğim şimdi. Elleme, şuraya gel. Gel biz ablaları da alalım, sana da alalım ondan. Bence artık biz şey seçelim bir şey. Ha bak burada puzzle da varmış. Aslında evde alıp beraber yapacağız puzzle'ları. Çok güzelmiş. Korun puzzle'ı falan varmış bak. Gel gel. Gel anneciğim. Gel. Gel biz ne alacağız bak. Şurada da şeyler varmış, legolar var. Hmm. Gel tamam, sana ondan alacağım o zaman. Ablalarını seçelim, ablalarınkini gel. Hmm. Aklıma da başka bir şey gelmiyor zaten. Oyuncak evde dolu. Bence biz iki çantadan alalım bence. Bak şunlar da güzelmiş. İçinde güzellik şeyi varmış kendi. Bundan alalım Mustafa Miraç ablalara. Şundan alıyorum. Bir bana bakar mısın? Şundan alıyoruz o zaman. Alalım mı ya da? Ya da dur, sürpriz olsun. Evde açtıklarında siz de görün arkadaşlar. Sürpriz olsun o zaman. Hmm, bak şunlar da güzelmiş. Şöyle bir şey. Hmm. Efendim anneciğim? Ne varmış? Ay şu taca bak, çok güzelmiş. Şu ayakkabı var. Ha. Çok kararsız kaldım. Şöyle bir şey de güzel olabilir. Ya da şöyle bir şey. Bu da güzelmiş. Mustafa Miraç karar verdin mi ne alacağını oğlum? Hmm, bak buradakiler de güzelmiş de. Hadi alalım sana da kum alalım mı o kumu? Oyun kumu alalım mı? E ben sana onu verdim, almadın. Gel şöyle geçelim biz. Dur.
Atmıyorum ben.
Gel gel, buradaydı kumlar. Gel. Kumları nereye bıraktık?
Hmm. Bak hemen köşedeydi. Şurada bak, burada burada bak bu. Şöyle. Hangi rengini alacağım?
Bakın.
Tamam hadi onu alalım gidelim o zaman. Ablaları da alıyoruz o zaman. O zaman biz ödememizi yapalım. Gidelim bakalım. Sürpriz olsun bakalım. Güzel mi? Sevdin mi onu? Tamam. Hadi gel bakalım. Şuradan diğer ikisini de alalım. Gidelim. Bir dakika. Şurada mıydılar? Yok, şu köşede değildi. Gel ablaları alacağımız burada değil. Gel. Şurada. Gel biz de onu alalım. Böyle. Efendim? Evet o çok güzel. İkisini de alalım. Hadi kasaya gidelim o zaman. Hadi yürü. Kasaya gidelim. Evet bunlar da hediye olacak. Hadi ablalara. Hadi gidelim bakalım. Beğenecekler mi? Bence beğendiler. Gel buraya anneciğim. Gel. Şöyle geçelim. Gel. Evet arkadaşlar. Biz de aldık eşyalarımızı. Mustafa Miraç. Yine neye bakıyorsun anneciğim? Hadi gel. Biz artık ablaların yanına gidelim. Değil mi? Şöyle geçelim artık. Mustafa Miraç da oyuncağını elinde tutmuş. Bak şurada şey var anneciğim, oradan tut. Neyse hadi oradan tutabilirsin. Bak buradan buradan. Buradan tutabiliyormuşsun bak. Evet aynen o şekilde. Güzel mi? Hadi o zaman gidelim biz de ablaların yanına. Bir göster bakalım sevecekler mi sürprizi. Dur. Evet bunu Mustafa Miraç ikiniz aldı. Hadi Mustafa Miraç ver ablaların hediyelerini. Dur Mustafa verecek size. Dur bir dakika. Birini abla ver. Hadi abla açın bakalım. Beğenecek misiniz?
Ay onu
Geç ablanın yanına. Evet bu da oğlumun. Otur aç bakalım. Bakalım beğenecek misiniz? Evet onu da sana açayım aşkım. Bekle sana açayım. Ablalar da açsın. Bir ablalara bakalım beğenecekler mi hediyelerini.
Bu bana mı?
Evet. <laughs> Beğendin mi?
Çok güzel.
Mustafa Miraç beğendi.
Beğenmez olur muyum ya?
Açın bakalım içinden neler neler çıkacak. Amine sen de aç bakalım.
Ay Amine'ninki ne şimdiden merak ettim ha.
Bak bakalım. Amine yardımcı ol başsana.
Ver Amine, ver sana.
Mustafa Miraç bu böyle yerde oynanmaz ama bizim buna şey bir şey getirmemiz lazım, tamam mı? Böyle yerde oynanmaz.
Evet.
Dur o da açsın. Abla da açsın hediyesini.
Ana!
Evet. Bak onunki de mor.
Ana bu!
İyi renkleri değişikmiş.
Evet
İyi sevindim buna.
bu.
Açın bakalım içini. Beğendin mi Amine Erva?
Çok beğendim ya.
Aç Asmin beğenmiş. Bakalım Amine Erva beğenmiş mi?
Ben de çok beğendim. Nasıl?
Beğendin mi sen de? Güle güle kullan.
Ben açamıyorum ya.
Ver ben sana yardımcı olayım. Evet ben sana yardımcı olayım. Bir dakika bir dakika. Ben sana yardımcı olayım. Abla da açsın.
Ey anne burayı açtık ne olacak?
Ha?
Burayı açtık ne olacak?
Aç için, içine bak bakalım içine ne varmış.
Açılmayacak. Aç.
Açılıyor, nasıl açılmıyor?
Anne.
Çok güzel.
Aç bakalım Aminer, sen de aç bakalım.
Ruja bak.
Makyaj malzemeleri mi varmış içinde?
Evet.
Ha, oyuncak makyaj malzemeleri varmış. Aşkım dur annem.
Anne bak buna da bak.
Onu da şimdi Asmi o açtığını buraya versen o kutuyu.
Bunun üzerine kaldım bunu.
Heh. Mustafa sen bir öteye tek git, seninkini buraya dökelim, sen burada oyna.
Ya of ya anne ya.
Ne oldu? Açamıyor musun? Ver açayım sana.
Açamıyorum.
E ben senden ver açayım dedin niye?
Vay anne.
Ne o ha?
Çok biz bununla güzel bir şey yaparız.
Ne mesela?
Ama lütfen, ama lütfen.
Video çekebiliriz.
Evet.
Vay anne çok güzel.
Yani ben ben
Ha, bak Amine onunkiler de çok güzel. Evet, renklerinizi karıştırmayın.
Anne.
Renklerinizi karıştırmayın. Aa, Mustafa Miraç da hepsini buraya döktü.
Aa. Anne bir şey yapayım mı?
Sen yapabilirsin bir defa. Bak Mustafa burayı doldur. Mustafa Miraç şurayı doldur.
Ay çok güzel.
Bak bak dur bak bak şimdi ne yapacağım. Bekle bak.
Ay.
Bekle bir dakika bir dakika. Aa bak kale oldu, gördün mü?
Cami mi o?
Yok cami değil. Bu da ayrı şeymiş. Kız kendi oyuncaklarınızı bıraktınız. Mustafa dökme dökme anneciğim, buranın içinde yap. Dökülmesin, yere dökülürse bir daha alamayız ha. Toplanmaz bu. Anneciğim yerde yap, yerde. Yerde yap.
Arkadaşlar ruj sürüyorum.
Güzel, beğendin yani değil mi?
Ben.
İyi, güle güle kullan. Amine sen? Aç sen de bir aç bak onlara. Mustafa Miraç yerde kullan anneciğim bak. Yerde kullanmazsan daha bir araya getiremeyiz ha bunları. Bak.
Anne. Anne bu tırnak.
Galiba evet öyleymiş.
Takarım bir kere vallahi çok güzel.
Onu
Ay açıyorum ha.
<laughs> Şöyle yerde yap, yerde.
Şimdi
Bak şöyle şöyle bastırdım mı kaldır. Aa bak. Şöyle gördün mü bak.
aa. Aa.
Bak şöyle şöyle yerde yap.
Aa.
Şöyle ya gördün mü? Tamam Amine sen de mi oynasın?
Aa.
Ver ben seninkini açayım bakalım bir seninkinde ne varmış. Bir açalım bakalım.
Benimkini hangisi veriyor?
Ay ay dur.
Anne yüzümü koyuyor oradaki.
Şöyle.
Yani oradaki yüzümü ver.
Aa bak bu rujmuş, parfümmüş. Aa.
Anne çık ya.
Çok güzel Minerva, bak seninkinde de bunlar varmış.
Anne bu gerçek mi? Yani çık.
Aa bak bak sende de bu var mı? Aa o gerçek değil değil. E ben sana dedim Mustafa. Düz, düzdün mü Asmi hepsini? Çok güzel değil mi?
Neyse.
Minerva hadi oyuncaklarını diz bakalım, beğendin mi hepsini?
Ben tırnakları takmak istiyorum.
Hadi yap bakalım. Onu başka bir seride yapalım o zaman. Beğendiğinize göre hadi o zaman. Hoşça kalın yapıyoruz ha Minerva.
Abone olmayı ve kendine ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs>
Hoşçakalın.
Görüşürüz.